Şimdi size Selçuklu Devleti'nin hikayesini anlatacağım. bin otuz yedi yılında Selçuklu Devleti kuruldu ve Sultan Alparslan oranın kralı oldu. Ve şimdi onun savaştığı anlar, iyi seyirler. Eski yıllarda Sultan Alparslan'ın babası Tuğrul Bey'e düşmanlar savaş açmıştı. Tuğrul Bey Anadolu'nun tarafında yaşıyordu ve karşınızda Tuğrul Bey. Düşman yani Anadolu İmparatorluğu'na savaş açan Bizanslılar işte savaşa katıldı. Peki Tuğrul Bey ne yaptı? İlk önce düşmanlar tepelerdeki bataryalarla Tuğrul Bey'e doğru ok fırlattı. Ama Tuğrul Bey tabii ona özelliği vardı. Tuğrul Bey merdivenlerden yukarı çıktı. Tuğrul Bey bunun intikamını alacaktı. Okçular ok fırlatıyorlardı. Düşmanlar aşağıda askerleriyle savaşıyordu. Ve dışarıdan askerler gelmeye devam etti. Tuğrul Bey'in o zamanlarda tabi bin yedi yüz yıllarında falan Tuğrul Bey'in o kadar güçlü yeri yoktu. Çünkü Tuğrul Bey'in çok adamı olmadığı için düşman evleri vermişti. Ve düşman bu kuleyi alp etmişti. Tuğrul Bey düşmanların yeni, yeneceğini anlayınca hemen oradan uzaklaştı ve oğlunun yanına gitti. Yani Sultan Alparslan. Oğluyla konuştuktan sonra büyük felaket bir savaş çıkarttılar. Ve birden Tuğrul Alp ve oğlu konuşurken önlerine birden Bizanslılar çıktı. Ve savaşa hazırlanan ordu ve Tuğrul Bey bütün askerleriyle düşmanlarla savaştı. Bizanslılarla göğüs göğüse savaşmak için hazırdı. Ve anca beraber kanca beraber değil, herkes birbirlerine girdi. Bu savaş bin dokuz yüz yetmiş yedide başladı. Ve Tuğrul Bey atıyla düşmanlarla savaştı. Ama oğluna bir şey olmasından çok korkmuştu. Bütün Bizanslılar Türklere, yani bizimkiler. Yani bizim askerler bile düşman atlarına bile üzerine koşuyordu. Onları öldürmeseydi Bizanslıların çoğu bile atlara binebilirdi. Gördüğünüz düşman. Tuğrul Bey düşmanları öldürmenin peşinde. Önünüzdeki gördüğünüz sahnedeki.
Ama tutturamıyorlardı. Çünkü düşman atı bir kat daha hızlıydı. Ve Tuğrul Bey onu alt etmeyi becerememişti. Ama şimdi onu öldürdü. Karşısına kalmayıp atını da öldürmeye karar verdi. Çünkü düşmanların çoğu ata binebilirdi. Adamlarıyla düşmanların üzerine doğru mızrak çekip kalkanlarıyla savaşıyor. Ama tabii düşmanlar da kalabalık olmadığı için tabii burada kazanan bizimkiler oldu. Tuğrul Bey düşmanların hepsini atın üstünden atıp öldürdü. Az önce gördüğünüz gibi. Tam tamına yüzlerce düşman, düşman askeri öldü. Tuğrul Bey de hepsini öldürmeye kalktı. Ama ta ki bugüne kadar. Düşmanlar Tuğrul Bey'i alt etmeyi beceremiyordu. Ve şu anda arkasındaki gördüğü düşmanlar Tuğrul Bey'i peşiyordu. Tuğrul Bey atın dönmesini beklerken, atı her an dönerken Tuğrul Bey'in hayatını kurtaran bir asker. Herkes birbirine girmiş savaşıyordu. Tuğrul Bey atıyla savaşmaya her zaman hazırdı. Ve düşmanları orada öldürüyor.
Ve tabi bu savaşta kazanan da Osmanlı Devleti, yani Selçuklu Devleti. Savaş bu kadardı. Bizimkiler bu sefer gemi savaşına yine Bizansların düşmanlarına uğradı. Ve Tuğrul Bey'in oğlu buydu. Yaşlanmıştı artık. Yıllar geçti ama yıllar sonra Tuğrul Bey'in oğlu savaşa katıldı. Kalkanlarını çekti ve tam altı yüz bin askerler ve bizim Osmanlı ordusunun iki gemisi vardı düşmanlarında. Herkes birbirlerine girdi. Ve tabi bu savaşta kazanan da tabi bizim devlet oldu. Koca devlet birbirlerine girdi. Gemiden gemiye atlayıp birbirleriyle savaştılar. Ama Selçuklu Devleti Tuğrul Alp öyle güçlüydü ki bu kuvveti ona Allah Teala veriyordu. Her taraf öyle çok kişi bağırıyordu ki resmen ses bile algılamıyorlardı askerler. Okçuları öldüren Alparslan tarihe geçti. Ama oracıkta pes etmedi. Ölmedi orada da. Bütün gafiller çok değişik insanlar. Bizimkiler bile onları bilmiyorlar. Ve galip yine Osmanlı olmuştu. Gemihane Savaşı. İyi seyirler. Selçuklu Devleti'nin kralı Tuğrul Alp ilerliyordu. Tabii ki bayrağıyla.
Ta ki bugün olana kadar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.